Evet sevgili dostlarımız, Iğdır'dayız. Iğdır'da ÇARŞI EKMEK FIRINI sizlere tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Burası nerede? Adres veriyorum. Bağlar Mahallesi, Seçkin Sokak, No bir A, Merkez Iğdır'da değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Metin İlman'ın işletmesini yapmış olduğu böylesine güzel ekmek fırını sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. sıfır beş yüz otuz altı altı yüz dokuz on üç elliden irtibata geçebilirsiniz değerli dostlarımız. Burada ekmek çeşitlerinin her türlüsünü bulabilirsiniz. Pide ve pide çeşitlerini bulabilirsiniz. Meşrubatlar, yumurta ve de sizlere Iğdır'da merkezde ÇARŞI EKMEK FIRINI olarak sizlere en güzel ekmekleri sunan ÇARŞI Ekmek Fırını'nı kutluyoruz ve de burayı en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, ÇARŞI Ekmek Fırını'nı sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet, ÇARŞI Ekmek Fırını Iğdır'da uğrayabileceğiniz her türlü ekmeği burada bulabilirsiniz. Değerli dostlarımız, tandır, lavaşı ve de gördüğünüz gibi suydu, meşrubattı. Sizlere burada aynı zamanda her türlü unlu mamullerinden sizlere hizmet sunuyorlar değerli dostlarımız. <clears throat> Evet, geldik değerli dostumuz, güzel insan Metin İlman Bey'e. Evet, gördüğünüz gibi burası Iğdır'da ÇARŞI EKMEK FIRINI olarak en güzeline, en şahanesine, en güzel bir şekilde personeliyle beraber sizlere hizmet sunan değerli dostumu öncelikle yürekten kutluyorum değerli dostlar. Gördüğünüz gibi burada aynı zamanda meşrubatlarımız da var. Görüyorsunuz. Gayet böyle güzel bir yer, güzel bir mekan değerli dostlarımız. Şimdi kendisiyle bir röportaj yapalım aynı zamanda değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Iğdır'dayız. Iğdır'da ÇARŞI Ekmek Fırını sizlere tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Burası nerede? Bağlar Mahallesi, Seçkin Sokak, No bir A, Merkez Iğdır'da değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Metin İlman'ın işletmesini yapmış olduğu böylesine güzel bir Ekmek fırını sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. sıfır beş yüz otuz altı altı yüz dokuz on üç elliden buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Burada ekmek çeşitleri olarak her türlü ekmeği bulabilirsiniz. Pide ve pide çeşitlerini de burada bulabilirsiniz. Meşrubat ve yumurta da aynı zamanda hizmeti sunuyorlar değerli dostlarımız. Şimdi sizlere güzel dostum Metin Bey'i tanıştırayım. Değerli dostum merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk, sefalar bulduk güzel insan.
Çok teşekkür ederim.
Iğdır'a ilk defa geldik. Böyle sizlerle tanışıyoruz.
Memnun olduk.
Gerçekten Doğu insanı can yürektir. Iğdırlılara hizmet sunuyorsunuz. Sizleri yürekten tebrik ediyorum öncelikle. Kaç senedir bu işin içindesiniz?
Hemen hemen kendimizi bildik bileli bu işin içindeyiz.
Değil mi?
Evet.
Nasıl Iğdır güzel bir memleket midir?
Evet, çok güzel.
İnsanı da güzeldir.
İnsanın da güzel, cana yakın.
Yürekleri de güzel, cana yakın.
Evet, aynen.
Aynen ben de öyle gördüm gerçekten. Evet, kaç sene oldu?
Ee, burayı işletmemiz mi?
Evet.
Daha bir sene oldu buraya başlayalı.
Daha önce ne iş yapıyordunuz?
Daha önce de aynı fırıncılık yapıyorduk. Tabii ki kendi mekanımız değildi. Şimdi kendi mekanımız oldu.
Ne güzel, tebrik ediyoruz. Helal olsun.
Teşekkür ederiz.
Yani e, uğraş ve çabanı zayi etmedin ve bu işte e,
Çok şükür yani önce e, usta olarak çalıştık. Şimdi de kendi mekanımızdır. E, bir senedir burayı işletiyoruz.
evet ne güzel.
O şekil e, inşallah muvaffak oluruz. Devamını Allah'tan niyaz ederiz.
Vallahi böyle güzel elemanların varken, aynı zamanda ustaların varken Allah'ın izniyle,
Aynı, aynı zamanda hem kardeşiz, hem arkadaşız, hem iş ortağıyız. Yani e, burada yabancı yok.
değil mi?
Evet.
Maşallah. Evet, ustamızı bir tanıyalım. Buyurun usta.
Ben Cengiz.
Evet, Cengiz Bey.
Fırın ustasıyım. Ekmek yapıyorum.
Soy isim neydi?
Aktaş.
Aktaş.
Evet.
Keyifler iyidir.
Teşekkür ederiz şükür.
Çalışmalar mükemmel.
Mükemmel. Elimize geleni yapıyoruz.
Değil mi?
Elimize geldikçe her şeyin en güzelini yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Bir de yardımcım var aynı zamanda.
Evet, yardımcım bu da.
Onu da tanıtalım. Biraz sonra zaten ne yapacağız? Ee, pide çeşitlerinde aynı zamanda tanıtmış olacağız.
Ben Özgür. Ben Özgür.
Evet.
Ee, Usta yardımcısıyım.
Ne güzel.
Ha, ustama yardım ediyorum. Ben elimden gelen ne varsa yapıyorum.
Ne güzelsin.
Aynen.
Değerli kardeşim.
Aynen abi.
Gözler çakır.
<laughs> Sakın aynen abi.
Güzel mi? Dünyaya nasıl bakıyorsun böyle bu gözlerle?
Dünya güzel bakıyorum abi.
Güzel bakıyorum.
Güzel bakıyorum dünya.
Eyvallah, sağ olasın. Evet değerli dostlarımız, ne yapıyoruz? Çarşı Ekmek Fırını en güzel bir şekilde tanıtıyoruz ve de biraz sonra da inşallah pide çeşitlerimizi de aynı zamanda sizlere fırından e, çıkartılışını da göstermiş olacağız. Şimdilik bu kadar diyoruz değerli dostlarımız. Sağ olun, var olun. Evet, müşterilerimiz de geldi burada. Alışverişlerini yapıyorlar. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet sevgili dostlarımız, ÇARŞI Ekmek Fırınımızdan muhteşem pidelerimiz çıkıyor. Evet, gördüğünüz gibi on numara pidelerimiz. Ustamızı yürekten kutluyoruz gerçekten. Maşallah, subhanallah. Evet. Ustalarımız en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde sizlerin hizmetine sunuyorlar. Gerçekten büyük bir itina ile böyle pidelerimiz görüyorsunuz. Ustalarımızın elinde sanata dönüşüyor pideler. Helal olsun ustalarımıza. Evet, bir sanat eserini ortaya çıkartacaklar. Biraz sonra çıkanlar gerçekten bir sanat eseri diyebilirim değerli dostlarımız. Tebrik ediyoruz. Helal olsun. Ustamızı yürekten kutluyoruz. Ustam maşallah diyorum sana. İsim neydi? Cengiz. Cengiz Bey, kolay gelsin. Pideleri inanılmaz. Hoş bulduk. Sağ olun, var olun. Pidelerimizi bir sanata dönüştürdüğünüzü görüyorum buradan. Sizleri yürekten kutluyoruz. En son ne diyoruz? Sevgiyle kalalım. Hoşça kalalım. Her daim nerede kalalım? Çarşı ekmek fırında kalalım. Değerli dostlarımız, Cengiz ustamızda kalalım. Evet, Metin ustamızda kalalım. Değerli dostlarımız, sizleri merkez çarşı ekmek fırına bekliyoruz değerli dostlarımız. Gerçekten ustalarımız ekmek de olsun, pide de olsun en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde sizlerin hizmetine sunuyorlar değerli dostlarımız. Şiddetle tavsiye ediyoruz. Çarşı Ekmek Fırını değerli dostlarımız.